Olmayan hikayemiz uyanır uyanmaz burnumuzun dibinde biten, tatlı mı tatlı, psikopat mı psikopat, her erkeğin hayalini süsleyen anime kızımızın bana yavaştana kaysana senpai, kulun kölen olam senpai, dilini keseyim mi senpai ve en önemlisi
やめてください。
diyerekten bize olan hayranlığını belirtmesiyle başlar. Bu manyak başka bir erkekle konuştuk diye, erkek ne alakaysa, gidip kafasını keser. Şu gördüğünüz arkadaş. Bu da geri kalanı. Kanka tanısan seversin sanki. Vallahi mı? Esah diyorum. Seni böyle seven birini bulamazsın. Hem konuşursan bir hikaye olur belki. Zaten staminan anca ona yeter. Biz de fırsattan istifade paçayı kurtarmaya çalışırken peşimizde kuyruk gibi hadi senpai oyun oynayalım, yakalasana beni senpai, seninle oynamaya bayılıyorum senpai diye diye dolanır. Eğer tutturursa sırtımıza filan biner, onun dışında bayıltıp polisin Greta'ya götürmesi misali sınıfa sürükler. Arada içindeki psikopat kişilik açığa çıktığında cümleler ananı sikmeye geliyorum senpai gibi şeylere dönüyor ama olsun. Kedi gibi sevdiğinizde eski haline dönüyor. Canı sıkılınca bıçağı oramıza buramıza soksa da dayanıp aa senpai canın mı yandı deyip ilaç getiriyor. İşte böyle de yufka yürekli bir anime kızı. Oğlum şimdi fark ettim de buraya kadar anlattığım şeyler toksik ilişkinin formülü. Eğer böyle bir ilişki içindeyseniz lütfen en kısa sürede aranıza bir mesafe koyun. Başta çokça acı çekebilirsiniz ama sizi uzun vadede huzura kavuşturacaktır. Allah düşmanımın başına vermesin. Amin. İyisin hoşsun da boşsun be kızım. Nasıl yani? Seçim öncesi verilen vaatler gibisin. Gerçek değilsin. Ama senpai, gerçek olmasam bunu yapabilir miydim? Velhasıl bu oyun başlı başına anime kızı sevdalılar için bulunmaz nimet. Ama daha çok eksiği var. Düşün. Yani henüz alfa sürümünde. Zıplama dahi yok oyunda. Oynanış desen oyun kendini oynattırmıyor. Bir anahtar buluyorsun iki dakika sonra hop kız anahtarı alıp götürüyor. Ancak anime kızlarına gönülden bağlıyım diyorsanız bu oyuna bir bakın derim. Ha şu arada şunu sakın unutmayın. Anime kızları gerçek